Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainatiha ve mürekkebatiha. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah bu haftaki dersimizi 3. lemadan yapacağız. Bu dersimize bir parça üstadımızın tabiriyle zevkin coşkuları karışmış. Dolayısıyla kalbe bakan bir ders olacak. Zira ameliyatı kalbiye yapacağız. Özellikle depremin üzerinden geçen bir ayın ardından sosyal medyada çok fazla bilgi dolaşmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de 23 yıllık emeğim 1,5 dakikada ziyan oldu diyen bir beyefendinin hazin dolu ama ibretlik bir hikayesiydi. Beyefendi 23 yıllık emeğim 1,5 dakikada mahvoldu, bir vakit namazım yok benim dedi. Ahiretimin yanmasından korkuyorum dedi. Bu hafta inşallah biz de oradan yansıyan bir ibret vesikasını kendi hanemizde, kendi dünyamızda nasıl okuyabiliriz? Risale-i Nurca bunu nasıl okuruz? Ona bakacağız inşallah. Üçüncü lema. Bu lemaya bir derece his ve zevk karışmış. His ve zevkin coşkuları ise aklın düsturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve müraat etmediklerinden bu üçüncü lema mantık mizanlarıyla tartılmamalı. Bir malumunuz Risale-i Nur külliyatı büyük bir bölümü bir mantık silsilesi. Ancak burada üstadımız baştan uyarıyor. Burası daha tasavvufi, kalbe bakan noktalara işaret ediyor üstadımız. Bismillahirrahmanirrahim. Külli şeyin halikun illa veçhe lehul hükmü ve lehul ve ileyhi turcaun. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna, hüküm ve hükümranlık O'nundur. Siz de Ona döndürüleceksiniz. Ayetinin mealini ifade eden Ya bâgî entel bâgî, Ya bâgî entel bâgî iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki Nakşîlerin rüesasından bir kısım bu iki cümleyle kendilerine bir hatme-i mahsus yapıp muhtasar bir hatme-i Nakşiye hükmünde tutuyorlar. Madem o azim ayetin mealini bu iki cümle ifade ediyor, biz bu iki cümlenin ifade ettiği iki hakikati mühimmenin birkaç nüktesini beyan edeceğiz. Birinci nükte. Birinci defa ya bâgî entel bâgî bir ameliyat-ı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrit ediyor, kesiyor. Malumunuz ameliyat radikal bir tedavi. Artık tıbbi tedavi yöntemleri, bilinen ilaç yöntemleri çare olmayınca radikal bir ameliyat gerekiyor.
İnsandaki sevmek, kalbindeki sevmek o kadar güçlü bağlarla bağlanmış ki dünyaya, bunu ilaçla kesemiyorsunuz. Bunu makasla, belki neşterle tek seferde kesip atmanız gerekiyor. İşte o makas, o neşter, ya baki entel baki. Şöyle ki, insan mahiyeti camiyeti itibarıyla mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiştir. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti, hadsiz manevi bir azaba medar oluyor. Yeryüzü malumunuz insan için en kavi yerdir. Yerden daha mı kuvvetli bir şey var bizim bildiğimiz bilemiyorum. Ama yeryüzü de hareket edip zelzele olunca, hatta yeni öğrendik zemin sıvılaşınca en sert bildiğimiz, kavi bildiğimiz madde bir anda hamura dönüşüyor. İnsan kendini, nefsini de işte aynı böyle sarsılmaz, la yemut, asla son bulmayacak bir makamda görüyor. Dolayısıyla zelzeleyle sarsılması lazım. Öyle bir ibret çıkarılmalı. Yani sen de öleceksin. Kondur artık bunu kendine. Alakalı olduğun her mütedahil daire, o da ölecek. O da zeval bulacak. Yani ozon tabakasının delinmesi bizi nasıl ilgilendiriyorsa, kutuplardaki eriyen buzulların deniz seviyesini yükseltmesi bizi ne kadar ilgilendiriyorsa, oradan derece derece mahallemizde olup ülkemizde olan bu olaylar da bizi o kadar yakından, derinden etkiliyor. Yaklaştıkça daha derinden etkiliyor. Yaklaştıkça daha derinden etkiliyor. En derinden etkileyeceği şey işte o mesela manevi zelzeleler olan hastalıklar. Fiziki ve psikolojik o buhranlar, hastalıklar. Onlar işte tam adamı yakasından tutup sallayarak böyle kendine gel diyor. Kendine gel. Ölümsüz değilsin. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidadı, muhabbet, hadsiz bir cemal bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. O insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor, kusurunun cezasını firakın azabıyla çekiyor.
İşte bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan kat'ı alaka etmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden ya baki entel baki olan birinci cümlesi. Yani daha dürüstçe yapılan bir işlem bu. Seni kovuyorum dedikten sonra istifa ediyorum, sen beni kovamazsın değil. Veyahut bizim orada anlatırlar bir hikaye. Kadının biri nehir kenarında halı yıkarmış. Halısını bir anda nehir hızlanınca kuvveti yetişmemiş, halıyı da almış götürmüş. Aman aman yetişememiş halıya. Arkasından bağırmış. Seni demiş Ulu Cami'ye bağışladım. Elden gittikten sonra değil. Hazreti Yusuf misali en mutlu olduğu anda ailesine kavuşmuş, kardeşlerine kavuşmuş, Mısır'a sultan olmuş. O anda ölümü anıp Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor. Ya Rabbi benim için ölümü en hayırlı gün eyle. O anda, en mutlu anda, işte en delikanlıcası mı diyelim, en delikanlıcası bu. İşte bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan katı alaka etmek. O mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle. O mahbubu bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden ya bagi entel baki olan birinci cümlesi. Baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Madem o hadsiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar, onlar beni bırakmadan. Evvel ben onları ya bagi entel bagi demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile mevcudat beka bulabildiğini bilip itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir, yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. İşte bu halette kalp hadsiz mahbubattan vazgeçiyor. Hüsün ve cemalleri üstünde fenalık damgasını görür, alakayı kalbi keser. Eğer kesmezse mahbubları adedince manevi cerihalar alıyor. İmam Hanefi büyük tüccarmış, çok fazla gemilerde malları varmış, ticaret yaparmış. Bir gün yardımcılarından biri gelmiş demiş ki efendim felaket, gemilerimizden bir tanesi battı. Şöyle başını önüne eğmiş, elhamdülillah demiş. Yardımcısı ses etmeden çıkmış gitmiş. Aradan biraz daha vakit geçmiş. Efendim demiş müjdeler olsun. Gelen haberde bir hata olmuş. O batan gemi bizimki değilmiş. Evet bir gemi batmış ama bizimki değil. Şöyle bir daha başını eğmiş kalbine doğru bir daha elhamdülillah demiş. Yardımcı bu sefer dayanamamış sormuş. Efendim demiş battım dedik elhamdülillah dediniz.
Müjde verdim, elhamdülillah dediniz. Sebebi nedir? Demiş ki birincisinde battın dedin, kalbime baktım ki dünya malı için hüzün var mı? Yok, elhamdülillah dedim. İkincisinde müjde verdin, malların kurtuldu dedin. Baktım ki dünya malına sevinç var mı? O da yok, elhamdülillah dedim. Tabi onlar manevi büyükler. Fakat gökteki yıldız gibi bakıp istikamet bulunabilir. Kalbine koymamış, malı kasaya koymuş. Kalbine koymamış. Biz de en azından onlara bakarak bir parça istikamet bulabiliriz. Ya Baki entel baki diyebiliriz. İkinci cümle olan ya Baki entel baki ise o hadsiz cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani birincisiyle vurduk, yarayı açtık, o bağı kestik. Ama bir tampon lazım. Bir tekrar o açtığımız yarayı iyileşmesi için dikmemiz lazım. O da yine ya Baki entel baki ile tedavi ediyoruz. Yani ya Baki, madem sen bakisin yeter. Her şeye bedelsin. Madem sen varsın, her şey var. Evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan hüsün ve ihsan ve kemal. Umumiyetle baki hakikinin hüsün ve ihsan ve kemalatının işaratı ve çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. Belki cilve-i Esmaül Hüsna'nın gölgelerinin gölgeleridir. Yani bakıyoruz mesela bir ulu çınar, 1000 küsür yıllık çınar. Ya bir canlı 1000 yıl yaşayabilir mi? İşte demek ki yaşatan yaşatıyormuş deyip oradan bir cilve görüyoruz. Bakiye bir cilve. Dünyanın dört bir köşesinde bin bir mucizeleri görüyoruz. Kemale bir cilve. Timsah gibi bir canavar yavrusunu ağzına alıyor. Ona şefkatle yaklaşıyor. İkramda ihsanda bulunuyor. İkrama ihsana bir cilve. Yani ne canavarları ne kuzulara döndürüyor rububiyetiyle. İkinci nükte. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şiddet bir aşk var. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eder. Bütün firaklardan gelen feryatlar aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Eğer tevehhümü beka olmazsa muhabbet edemez. Hatta denilebilir ki Alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu. Şu mahiyet insaniyedeki o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzuyu beka ve beka için fıtri, umumi duadır ki Baki Zülcelal o şedid, sarsılmaz, fıtri arzuyu, o tesirli, kuvvetli, umumi duayı kabul etmiştir ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. Hem hiç mümkün müdür ki Fatır-ı Kerim, Halik-i Rahim, küçük midenin cüzi arzusunu ve muvakkat bir beka için lisan-ı hal ile duasını, hadsiz envai mat'umat-ı leziziyenin icadıyla kabul etsin de, umum nevi beşerin pek büyük bir ihtiyacı fıtriden gelen pek şiddetli bir arzusunu ve külli ve daimi ve haklı ve hakikatli, kalli, halli, bekaya dair gayet kuvvetli duasını kabul etmesin. Haşa. 100.000 defa haşa. Kabul etmemek mümkün değildir. Hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihetle de yakışmaz. Madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Değil mi? Betonu da yapıyoruz. Evi yıkılsın için yapmayız. Betonu yıkılsın için icat etmeyiz. Mukavemet, o kaviliği daha uzun süre kalsın diye yapıyoruz. Hiçbir eser çürüsün, koksun, yıkılsın diye yapılmaz. Öyle olsa niye yapayım canım? Bu kadar çabuk yıkılacaksa ne gereği var bu kadar zahmete girmeye, değmez der. Sermayesi çok der. Yani kardan adam bile yapılırken soğuğa itimat ediliyor. Bir iki gün durur herhalde diye. Biraz sonra güneşin açacağını bilsen kardan adam yapmazsın. Kaldı ki ev yapasın. İnsanda şiddet bir beka aşkı var. Elbette bütün kemalat ve lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur ve madem Baki'nin esması bakiyedir ve madem Baki'nin ayineleri Baki'nin rengini, hükmünü alır ve bir nevi bekaya mazhar olur, elbette insana en lazım iş, en mühim vazife o bakiye karşı alaka peyda etmektir ve esmasına yapışmaktır. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur. İşte ikinci ya bagi entel bagi cümlesi bu hakikati ifade ediyor. İnsanın hadsiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber fıtratındaki gayet şiddetli arzuyu bekayı onunla tatmin ediyor.
Üçüncü nükte. Şu dünyada zamanın fena ve zeval eşyadaki tesiratı gayet muhteliftir. Ve mevcudat ise mütedahil daireler gibi birbiri içindeyken hükümleri zeval noktasında ayrı ayrı oluyor. İşte buna yarılanma ömrü diyebiliriz. Kimyada yarılanma ömrü diye bir şey var. Bu varlıkların, atomların cinslerine göre değişiklik gösteriyor. Nasıl ki saatin saniyelerini sayan dairesi, dakikayı ve saati ve günleri sayan daireleri zahiren birbirine benzer fakat süratte birbirine muhaliftir. Öyle de insandaki cisim, nefis, kalp, ruh daireleri öyle mütefavittir. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu bulunduğu bir gün, belki bir saat olduğu ve mazi ve müstakbeli madum ve meyyit bulunduğu halde, kalbin hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire vücudu ve hayatı geniştir. Ruhun hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. İşte bu istidada binaen hayatı kalbi ve ruhiye, medar olan marifeti ilahiye ve muhabbeti Rabbaniye ve ubudiyeti sübhaniye ve marziyatı rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki fani ömür, baki bir ömür tazammum eder ve ebedi ve baki bir ömrü intac eder ve baki ve layemut bir ömür hükmüne geçer. Evet, baki hakikinin muhabbet, marifet rızası yolunda bir saniye bir senedir. Eğer onun yolunda olmazsa bir sene bir saniyedir. Belki onun yolunda bir saniye layemuttur, çok senelerdir. Ve bu dünya cihetinde ehli gafletin 100 senesi bir saniye hükmüne geçer. Meşhur böyle bir söz var ki, firakın bir saniyesi bir sene kadar uzundur ve visalin bir senesi bir saniye kadar kısadır. Ben bu fıkranın bütün bütün aksine diyorum ki, visal yani Baki Zülcelal'in rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visal değil yalnız böyle bir sene, belki daimi pencere-i visaldir. Gaflet ve dalalet firakı içinde değil bir sene, belki 1000 sene bir saniye hükmündedir. O sözden daha meşhur şu söz var.
Sana sahra düşmanla beraber bir fincan kadar dar, iğne deliği dostlarla beraber bir meydan kadar geniştir. Hükmümüzü teyit ediyor. Meşhur evvelki sözün sahih bir manası budur ki, fani mevcudatın visali madem fanidir, ne kadar uzun olsa da yine kısa hükmündedir. Senesi bir saniye gibi geçer. Değil mi? Çoğu yaşlımıza sorsak 70-80 yaşında, 100 yaşında belki az denk gelir ama işte ömrünü bana bir özetle, bir uyudum bir uyandım veya bir ağaç gölgesinde konakladım kadar gibi geldi diyebilir. Duymuşuzdur yani bunları. Saniyesi, senesi bir saniye gibi geçer. Hasretli bir hayal ve esefli bir rüya olur. Bekayı isteyen kalbi insani bir sene visalde, yalnız bir saniyecikte ancak zerre gibi bir zevkini alabilir. Firak ise saniyesi bir sene değil, senelerdir. Çünkü firakın meydanı geniştir. Bekayı isteyen bir kalbe firak, çendan bir saniye de olsa seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hadsiz firakları ihtar eder. Maddi ve suhli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firakla doludur. Şu mesele münasebetiyle deriz: ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Kim istemez? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey, bekanın cilvesine mazhar olur. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. Ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bilfiile çevirmeye çalışacak ve tevfik hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz. Allah için görüşünüz. Allah için çalışınız. Lillah, liveçhillah, lieçhillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer.
Bu hakikate işaret eden Leyle-i Kadir gibi bir tek gece 80 küsür seneden ibaret olan 1000 ay hükmünde olduğunu nasıl Kur'an gösteriyor. Yani buradan da bir pencere açmak gerekir. O deprem felaketinde vefat edenler aynayı Leyle-i Kadir gibi bir gece geçirmiş oldular. Yani bir anlık o sıkıntı, zahmet ve sıkışmaktan gelen o çileli dar yolculuğun neticesinde baki bir cennet kazanmış olabilirler. Hatta şehitlik imkanına bile vasıl olmuş olabilirler. Bir gecede, belki 1,5 dakikada. Aynı Leyle-i Kadir gibi. Hem bu hakikate işaret eden ehli velayet ve hakikat beyninde bir dustur. Burası mabeyninde olacak herhalde. Hem bu hakikate işaret eden ehli velayet ve hakikat mabeyninde bir düsturu muhakkak olan, bastı zaman sırrıyla çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık zamanı miraç, bu hakikatin vücudunu ispat eder ve bir fiil vukuunu gösteriyor. Miracın birkaç saat müddeti binler seneler hükmünde vüs'ati ve ihatası ve uzunluğu vardır. Çünkü o miraç yolculuğuyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası şu dünyanın binler senesini tazammum etmiştir. Hem şu hakikate bina edilen beynel evliya kesretle vuku bulmuş olan bastı zaman hadiseleridir. Bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş, bazıları bir saatte bir sene vazifesini yapmış, bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'aniyeyi okumuş olduklarını rivayet edip ihbar ediyorlar. Böyle ehli hak ve sıdk bilerek kizbe elbette tenezzül etmezler. Hem o derece hadsiz ve kesretli bir tevatürle bastı zaman haşiye Kâle gâilu minhum kem lebistum kâlu libesna yevmen ev ba'de yevme. İçlerinden söze başlayan biri bu halde ne kadar kaldık diye sordu. Bir gün yahut daha az. Hakikatini aynen müşahede ettikleri medarı şüphe olmaz. Şu bastı zaman herkesçe musaddak bir nevi rüyada görünüyor. Bazen bir dakika insanın gördüğü rüyayı, geçirdiği ahvali, konuştuğu sözleri, gördüğü lezzetleri veya çektiği elemleri görmek için yakaza aleminde bir gün, belki günler lazımdır. Elhasıl, İnsan çendan fanidir. Beka için halk edilmiş ve baki bir zatın aynesi olarak yaratılmış ve baki meyveleri verecek işleri görmekle tavzif edilmiş ve baki bir zatın baki esmasının cilvelerine ve nakışlarına medar olacak bir suret verilmiştir. Öyle ise böyle bir insanın hakiki vazifesi ve saadeti bütün cihazatı ve bütün istidadıyla o baki sermedinin daire-i marziyatında esmasına yapışıp ebed yolunda o bakiye müteveccih olup girmektir. Lisanı ya baki entel baki dediği gibi kalbi, ruhu, aklı, bütün letaifi hüvel baki, hüvel ezellül ebedi, hüve sermediyyü, hüve daimu, hüvel matlubu, hüvel mahbubu, hüvel maksudu, hüvel ma'budu demeli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tu'ahizna in nesina ev ehta'na demeli. Buradan şöyle küçük bir yere daha uzanacağız inşallah. Kısa hemen şöyle 17. sözün ikinci makamında bir parça yer. Üstadımız burada da Ya Baki Entel Baki'nin daha ameliyatı yaptı, dikişleri attı, yarayı kapattı. Böyle haftalık bir pansumana çağırma gibi böyle bir pansuman, son bir pansuman yapıyor Üstad Hazretleri burada da. O son pansumanı yapıp sizlere Allah'a emanet edelim inşallah. 17. sözün ikinci makamı. Bırak biçare feryadı, beladan gel tevekkül kıl. Zira feryat bela ender, hata ender beladır bil. Bela vereni buldunsa ata ender, sefa ender beladır bil. Bırak feryadı, şükür kıl. Manendi bela bil, dema keyfinden güler hep gülmül. Ger bulamazsan bütün dünya cefa ender, fena ender hebadır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan? Gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. Bil ey hodgam, bu dünyada saadet terki dünyada. Hüdabin isen o kafidir. Bıraksan da bütün eşya lehinde. Ger hodbin isen helakettir. Ne yaparsan bütün eşya aleyhinde.
Demek terki gerektir. Her iki halde bu dünyada. Terki demek, hüda mülkü, onun izni, onun namıyla bakmakla. Ticaret istiyorsan gel, şu fani ömrünü bakiye tebdilde. Eğer nefsine talip isen çürüktür, hem temelsiz de. Eğer afakı ister isen fena damgası üstünde. Demek değmez ki alınsa çürük maldır hep bu çarşıda. Öyleyse geç, iyi mallar dizilmiş arkasında. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.